Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere bu yeşim ağacıyla geldim. Ee, aslında buna bizim buralarda para ağacı diyorlar arkadaşlar. Daha önce de e, şunun bir videosunu çekmiştim. Hatta buna ben para ağacı demiştim. Bir tane takipçim e, bunun para ağacı değil yeşim ağacı olduğunu söyledi. Ve gerçekten ben de araştırdım. Gerçekten de yeşim ağacıymış. E, para ağacı farklı oluyor. Evet, küçüğünü dikmiştim daha önce. Bir tane de büyük vardı. Onu da şimdi saksısını değiştireceğim. Şu, şöyle bir şey saksıya dikilmişti. Onu da saksı değişimini yapacağım arkadaşlar. Bu aşağıya doğru e, yayılmış. Bunu isterseniz ağaç formunda da büyütebiliyorsunuz. E, yaygın sever, severler de aşağı doğru yayılmasını isteyenler e, yaygın bir şekilde de yetiştirebilirler. Ama ağaç formunda olduğu zaman daha güzel görüntüsü oluyor. Bunu ağaç formuna getirmeye çalışacağım ben de. Şimdi şimdilik saksı değişimini yapalım. Şöyle bir saksıya dikeceğim arkadaşlar. Ee, delik deldim bunları şu şekilde. Yine hazırlamış olduğum toprağımı saksıya alıyoruz. Çok aldım sanırım. Tık dökelim. Şunu bir keselim. Evet. Çiçeğimize zarar vermeden çıkarmaya çalışıyorum. Ee, güzel kök atmış bu da arkadaşlar buna. Şunu içine çıkarayım. Bunu. Bunun içine bırakmayacağım eski sarmasını arkadaşlar. Şöyle bir küçük bakırıma sarmasını şey yapayım. Çok güzel saçaklar atmış arkadaşlar bu. Bu şekilde. Eski saçaklarını koparıyoruz. Bu şekilde aldım. Yeni saksısına dikiyorum arkadaşlar.
Toprağını iyice bastırıyorum arkadaşlar ben e, hava almasın diye. Burada bizim diktiğimiz e, çiçekleri, ağaçları, fideleri hep dibini bastırırız hava almasın diye. Hava aldığı zaman tutmaz derler. Köklü olduğu için. Bu şekilde de can suyunu da veriyorum. Yine köklü bir bitki olduğu için evet, can suyunu da verdik. Yetiştirmesi kolay bir bitki arkadaşlar bu. Güneşte de kalabilir. Evin içinde de e, güneş ışığının vurduğu yerde de durabilir. E, hem güneşi hem ev içi ortamını seven bir çiçek. Üretmesi de kolay. Şuradan bir mesela kestiğiniz zaman bu şekilde tekrar diktiğiniz zaman çabuk üreyen bir çiçek arkadaşlar bu. <clears throat> Bir sorun olmuyor yani, biz bu şekilde kesiyorum ben. Bu şekilde kesiyorum. Dikiyorum. Tutuyor. Kökleniyor yani. Hiçbir sorun olmuyor. Bu çiçeğimizin bakımı kolay. Herkes yetiştirebilir evinde. Evet. Dikmek isteyen arkadaşlara kolay gelsin arkadaşlar.